Hadi gir.
Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Bugün Rina Roleplay'de Anıl var yanımızda. Onun eee, e, kız arkadaşı Özge var. Ee, Özge ve Anıl'a bugün beraber oyun oynayacağız. Ee, işi öğreteceğiz. Yani burada nasıl çalışılır falandı fişmandı. İşte oyun öğreteceğiz. Trolleri sonra öğreteceğiz.
Özge'nin Özge'nin hiç bilgisi yok kanka.
Özge sıfır, e, Anıl sıfırın bir üstü bir.
İlk oynamam. <chuckles> bir sıfır önde.
Sıfır. Şu an acayip bir lag girdi oyuna bende sanki. Bir şey e, felaket bir şeyim düştü.
Senin internette sıkıntı oldu herhalde.
İnternet aynen oyunda bir, bir şey var şu an. Bir F- FPS de düştü bir.
Sen senin internette sıkıntı oldu. Daha demin daha demin çünkü sesin kesildi kanka.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Aynen.
Bir, bir, şimdi
Şimdi Özge'ye ben nasıl çimento taşıttıracağım? Ölüm olacak, zulüm olacak.
şimdi düzeldi gibi kanka. Aynen
Zorun.
Şu an güzel güzel.
düzeldi düzeldi. Şimdi düzeldi. Bir lag giriyor arada bir arkadaşlar. Oyun bir anlamadık. Tabi arkada milyon tane şey açık.
Taylan şimdi biraz Özge oyunu öğretelim.
Şimdi Özge hem yeni başlayan arkadaşlar için de bura eee, şimdi tabii iyi olur ama ben yolu falan tarif etmedim.
Tabii tabii çok iyi olur.
Artık onları bir şekilde gelsinler.
Onlar ilerleyen zamanlarda yine gösteririz.
<laughs> Anlarım.
Ö- Öğretim videosu çekeriz ilerleyen zaman.
Şimdi şöyle şuraya bir park edelim biz premierimizi.
Park edelim bunu. Özge in arabadan F'ye basarak.
Şimdi infer aynen Özge F'ye bas. Ee, şimdi bana arkadaşlar sorar Infernus'una ne oldu abi?
Evet.
Infernus iki kapalı olduğu için biz üç kişiyiz maalesef. O parkta.
Şimdi bak Özge gel yavrum yanıma.
Şimdi Özge gel. Özge nereye zıpladın? Şey çimento borusuna mı girdin?
Gel gel yanıma gel.
Girme oralara, gel buraya.
Gel.
<laughs> F'ye bas.
Şimdi bak. Bu arabaya bin. F Taylan sen Özge'yle birlikte mi gideceksin?
Ha, Özge beni takip etsin.
Hayır, G'ye basacağım ben.
Sen de arkamızdan gel.
Tamam sen G'ye bas Özge.
Bak.
G'ye
Bin
Yok F'ye
bastım.
araba.
basacak F'ye.
Bindim.
F'ye bas Özge.
F'ye mi basacaktı?
Aynen F. G her zaman yana biner Özge.
Oğlum Özge Özge
Birinin yanına binersin.
Yana bindim zaten ben.
ya <laughs> Taylan geç şunun yanına Taylan.
F'ye bas. Özge hiç ara- araba sürmeyeceksin yani sen.
Sürmeyeceğim ben araba.
Dur tamam abi. Tamam mı?
Sen ona yolda verirsin Taylan. Sen önce bir araba falan çalıştır.
Şimdi ben sen bir bak şimdi. Arabaya bindin ya Özgeciğim.
Ben de bineyim.
Beş sürücü kursu sen de şeye bin.
Evet.
Şeyin içine gir. Çimento.
Lan ben de gidiyorum. Yan tarafa bindim yanlışlıkla.
<chuckles>
Sen de şeye bin.
Taylan bunda G ile mi biniyorduk kanka önce?
F F kanka.
E,
Arabayı süreceksen F kanka.
Allah belanı versin. Ara tamam.
süreceksen F'ymiş, bineceksen G'ymiş.
Slash motor Özge.
Şimdi bak Özge.
Bakıyorum.
Bakamaz göremez.
Slash motor yazdığın zaman tamam neyse ben sana onu öğreteceğim.
Aynen slash motor.
Bilgili. Şimdi bak Taylan yaptığını izle.
Şimdi çalıştır.
Bak şimdi arabayı çalıştırdı.
Şurada bak çimento şeyi var bak. Görüyor musun Özge? Çimento bak görüyor musun?
Evet.
Baba buraya geliyorsun. Oradaki yazıyı yazıyorum bak. Çimento boşluk. Bak şu an crash yiyorum. Yükle. Tamam. Acayip crash yedim. Heh.
Ben de yükleyeyim bekle.
Yüklendi şu an. Anıl da yükleyecek. Hadi bakayım şöyle. Buradan. Bunu aldığın zaman Özge haritada e, sana kırmızı noktaları gösteriyor.
Yükledim.
Sende yok şu an. Yükü ben aldığım için.
Şurada gösteriyor.
E, sen aynen sen Anıl gel.
Neyse ben şimdi ben de peşinizden geliyorum. Bak benim bilgisayara bak Özge. Bak burada görüyor musun?
Evet.
Kırmızı işaretli gösteriyor.
Aynen.
Şimdi bak buraya çimento satmaya gidiyoruz.
Buradan dümdüz gideceğiz. Bu yolu kaybetme Özge. Bu yolun sonunda zaten.
Yolu ezberle tamam mı bu yolu?
Tamam.
Sadece bu şerit zaten. Hiç şehrin içine girme, karıştırırsın.
Taylan gel kalk gel kalkış yarış yapak.
Heh, neredesin? Kayboldum. Drak yarışı.
Oğlum takla atacaksın lan.
Kanka bu araçlar öyle bir şey ki. Takla atmaya müsait.
Lan daha demin işte şimdi Özge'yle video çekeceğiz tamam mı?
Hı hı.
Özge'yi aldım. Buldum zar zor.
Aynen aynen.
Geldi oç bana vurdu, taklattı, yandık, alev aldık.
<laughs> Öyle oluyor kanka. Ben o yüzden ben normalde çalışmıyorum oyunda zaten. Kumarla para kazanıyorum.
Aha ne yapıyorsun lan?
Bir şey olmaz, öyle arada bir demir testi yapıyorum böyle.
Direklere vuruyor.
Demir testi yapıyorum ya.
Sağlam, sağlamlık testi.
Sağlam mı diye böyle. Ben normalde arkadaşlar bilir benim takipçiler.
Aha ben de vurdum.
Ben hiç çalışmam. Sürekli kumar oynarım.
Taylan hırsız. Dızcı.
Hırsızlık, dızcı tam bak bak Oscar'a bak.
Bak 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 Özge bak. Baba.
Evet gördüm.
Bak gördün mü bak polisleri bak. Bunlar bak burada suçları
Evet evet.
Olay var. Şu an
yakalamış.
Vay be.
olay var Özgür. Mevzu derin. El sev... Neyse. Bir şey
Torbacıları
Abi.
olmaz.
yakalamışlar o zaman.
Şuradan dümdüz gideceğiz abi.
Abi biz gidelim güzel. Biz bizimki gariban işi.
Şurada şu önümüzdeki çimento. Biz gariban işi bu gariban çimentosu. Garibanlar beş yüz dolar kazanır.
Kestirmeden böyle.
Bak şu biri yolda kalmış.
Bu arada şunu da şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar sesim yankı yapabilir. Çünkü e, Özge direkt benim yanımda oynuyor. Şu an yan yanayız birlikte. Ses biraz yankı yapıyor.
La la.
İnşallah ilerleyen zamanlarda onu çözeceğiz ki Taylan takla attı.
La la la.
Şu an Taylan
La oğlum.
Aa!
Taylan Taylan <laughs> şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar Taylan
<laughs> Evet Özge, oyun bu kadar. Suya atlıyoruz buradan. Gelin.
Güzel oldu.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Yolda kaldık.
Şimdi çıkın ben sizi alayım.
Şansımız yok bizim.
La ben de düşüyorum.
Düşme sen.
Şimdi ben o zaman Özge'yi alayım götüreyim.
Evet Özge bu kadar. Evet Özge sen git.
Çimento satayım.
Bu kadar Özge. Bu, buraya suya atlıyorum.
Oyun bitti.
Buradan geliyorsun suya atlıyorsun.
<laughs>
Bu kadar. Benim eğitim videolarım bu kadar.
Oyun bitmiştir.
Biz troll kanalız.
Şimdi bas bin.
Bu kim lan?
Ey bak Özge, Özge araba binmeyi falan öğrendi.
Şerif ne haber lan? Hey. Burada şerif.
Kanka ben şimdi şu çimentoyu satayım.
Tamam sen git benim yanımda. Burada siyah şapkalı birini gördünüz mü? Dayı ben denizden çıktım. Siyah şapkalı denizden çıktım ağam. Araç var mı araç? Bu şerifmiş lan. Nerenin şerifi bu? Gel lan buraya.
Sen şimdi taksi çağırıp çimento yerine gidebiliyorsun değil mi kanka?
Kanka ben giderim ya.
Bak şimdi Özge.
Ben bana bir şey olmaz kolay kolay.
Burada.
Bak şimdi buraya geldim. Bak benim ekranıma bak.
Evet. Evet.
Bak T'ye basıyorum. Şimdi biz çimento yüklemiştik yani.
Evet.
Bak buraya çimento sat diyorum. Bak sattı.
Satıyor.
Oğlum çimento arabası havaya gitti. Baba bak gidiyor.
Aha seni gördüm.
Ben gariban gibi burada kaldım. Taksi bekliyor.
E taksi çağır, sen zengin adamsın.
Ben çağırdım ya. Gelir. Polis arabası havadan düşüyor kanka şu an. Dur la polis arabasına benim gideyim.
Özge burada
Abi sür sür sür.
mesela taksi, taksi alıyorsun tamam mı, para kazanıp.
Sür arabayı sür.
Evet.
Taksi atıyorsun, taksicilik yapıyorsun.
Allah Allah.
Şimdi bak Taylan'ı bizim gibi bir adam gelecek, Taylan'ı alacak, istediği yere götürecek.
Sür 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 sür.
Ne güzelmiş ya.
Gitti polis arabasına bindim.
Taylan Özge'ye <laughs> oğlum dur Özge'ye dur başımıza iş açma.
Anne video çekiyorum ya.
<laughs>
Anne video çekiyorum de. Ha. Başka eve çıkacağım.
Bir bırak da video çekeyim şunu.
Sana şu işler yürürse inşallah.
Ha.
Güzel bir YouTuber evi yaparız.
Aynen. Oğlum yolda kaldım, taksi de gelmiyor.
Taksi çok geç geliyor kanka, niye?
Taksi çünkü kanka şöyle şehirde az taksi oluyor bazen. Bir de bizim güzergaha gelemeyebiliyorlar bazıları.
Uzak burası.
Uzak biraz. Az taksi olunca geç geliyor.
Hı hı. Şimdi dur bakalım, ben şimdi Özgür çimento taşıttırayım.
Aa taksi geldi.
Bir çimento işi yapsın.
Yavaş taşırım tamam mı?
Tamam sen benim peşime takılacaksın.
Şu, gel gel gel.
Hı hı.
Abi taksi bekle bekle bekle.
Aha, aha.
Çimento.
Bak.
Hemen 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 çimentoya sür sür sür.
Kardeşim bir git ya. Allah alsın bir git.
Taksiyle geliyorum ben.
Şimdi in bebeğim şeyden. G'ye bas, evet. Şimdi arkadaki arkadaki çimento arabasına git.
T'ye basıyorum. Gidiyorum bir saniye.
Ya bağış
İnşallah gidecek.
Görüyorum yapıyorum.
kutusu bulunmaktadır diyor ya.
Soldaki çimento arkasına git. Arkada var bak.
Allah Allah.
Heh.
Giriyorum.
Git ona yavrum.
Evet.
Yürü abi yürü.
Bineyim mi?
Ona bin.
Bas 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 bas.
Şimdi bak.
Bindim.
T'ye bas.
T'ye basıyorum.
Haydi bakayım haydi bakayım.
Ee, büyük tuş şeyini aç.
Evet.
La.
Tamam açtın.
Ne yazıyorum?
Bak benim ekranıma bak şimdi. Bak şunu yazıyorsun. Bak slash yapıyorsun. Bu şekilde.
Kanka ben taksiyle geldim siz gelene kadar.
Motor yazıyorsun.
Evet. Yazdım.
Bak bu arabayı çalıştırıyor, tamam mı?
Çalıştı mı şimdi?
Sür abi sür.
Şu an çalıştı.
Sürüyor mu?
Sen şu an bak, evet.
Sür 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 sür.
Şimdi bak şu karşıdaki şuraya git.
Diyorum bir saniye.
Sol sol sol. Sol yap, sakın sağdan girme. Şu an bir lag var arkadaşlar oyunda ya.
Dur üstünde, evet.
Çözemedim.
Geri gel biraz, geri gel. Gel
Heh tamam.
Geldim.
gel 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 gel.
Tamam. Geldim. Şu an üstündeyim.
T'ye bas.
Ben geldim lan.
T'ye bastım.
Bak şu şekilde yazıyorsun.
Mento.
Önce şeyi koyuyor.
Abi bu lag nedir ya? F P S'im düşüyor sürekli arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Mento.
Şuradan. Heh çalıştırdım.
L.
Tamam şimdi geri geri gel. Bak benim yanıma gel.
Geri mi geliyorum?
Evet bak beni gör, beni görmen lazım.
Hadi lo ben de geldim.
Geri geri gel. Aha Tayland almış.
Evet. Geri geldim.
Ben geldim o taksiyle.
Kardeşim bak Özge şimdi sağdan bana gel. Bak beni gördün mü yavrum?
Yürüsene lan.
Sağ yap.
Sağdan.
Sağ yap.
Çimento
Sağ sağ sol değil.
Ay dur.
yük ve
Sağ yapacaksın.
Tamam bir saniye bir saniye bir saniye. Tamam bir saniye. Sakin.
sürücü kursu eğitimi.
Sağ yap. Evet. Bak bizi gördün mü?
Gel.
Bak onlar biziz.
Evet gördüm.
Heh, gel.
Şimdi peşimizden gel.
Ama biraz frene basarak gel.
Frene basamam yavaş
Tamam yavaş yavaş gel.
He, tamam hadi gel.
gelirim ben.
Çok da öyle durma ama. Çok tam basma frene.
Tamam sen bas sen durma dur.
Bir saniye sola bir geçeyim.
Frene bas.
Tamam. Şu an izliyorum bak.
Mouse'unu döndür aynı zamanda, evet.
Tamam. Okey. Gidin geliyorum ben.
Heh, gel. Takip et. Kırmızıyı takip et. Bak bak.
Taylan çete olduk Allah çarpsın.
Vallahi gel. Ama Özge hiç araba mı var, ev mi var hiç fark etmiyor şu an.
Geliyorum.
Her şeyin üstünden geçe geçe
Gel gel.
Geliyorum.
geliyor.
Siz gidin hadi hızlı hızlı ben de geleyim.
Tamam, orta şeritten gitme.
Bas, hiç frene basma gel.
Hiç frene basma.
Arkamızdan gel.
Ay ay ay.
Ya da bassa mıydı?
Sol yap sağ.
Şimdi Özge'ye bakarken ben düşeceğim bir yere kanka.
Evet.
Oo, taksiye altı yüz on dokuz dolar vermişsin.
Evet kanka.
İyi kazanmış şerefsiz.
Öyle ta nereden geldim lan taksiyle.
Koşsaydın oğlum daha iyi. <laughs>
Şerif de bana diyor ki siyah şapkalı birini gördün mü? Ben dedim dayı denizden çıktım.
Değil mi?
<laughs> Aha.
Aha aha.
Allah.
Hı hı.
<laughs> Zincirleme.
Duvara vurarak gelme Özge. Duvara vurarak gelme.
Öz...
Yollardan gel.
Bir saniye ya, ben mouse kullanmak istemiyorum.
<laughs>
Mouse'suz oynayamazsın.
Mouse'suz oynayamazsın ama bu öyle bir oyun değil.
Geri geri gel.
Bir saniye.
Şu an Özge <laughs> sağ yap.
Bence Özge şey yapalım, ne yapalım biliyor musun?
Sağ yap.
Paint açalım, boyama yapalım.
Bir dakika,
Boya mı yapsın?
Boş ver.
geliyorum.
Boya yapsın, boş ver.
Tamam gel bak bize doğru. Hiç zorlanmayalım değil mi? Taylan gerek yok böyle şeylere. Gel.
G T A, G T A, G T A bunu kaldıramaz Özge.
Gel ya. Hadi gel. Hadi.
Daha iki bin dörtte çıkan oyun.
Geldim.
Şunlara vurmadan gel.
<clears throat> Tamam geliyorum, hadi gidin.
Düz gel.
Sizin yüzünüzden vuruyorum.
Bonus topluyor oğlum, bonus topluyor. Ortadan bonus topluyor.
Gel hadi gel.
Şuralardan bonus topluyor bak. Direkleri yıkarak. Gel Özgü.
Love point.
Bak aha.
Taylan sen ona diyorsun, sen buraya.
Aynı böyle yap. Onu izliyorum çünkü ben. Yola bakmıyorum.
Gel yavrum gel.
Ben buradan gideceğim.
Geliyorum işte, gidin tamam.
Öğrendik zamanla ya.
Ben buradan gidiyorum abi.
Taylan yine denize uçacağım bak oğlum.
Oğlum az önce ağaca, ağaca takıldım.
Şerif, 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 Şerif gelecek. Burada siyah şapka bir gördüm diyecek.
<laughs> Dayı dedim denizden çıktım ya. Ne siyah şapkası. <laughs> Gelmiş.
Dayı o benim deseydin.
<laughs>
Sürüyorum işte bak.
Fikret kim lan?
Fikret kim lan?
Fikret kim lan? Kim oyuna getiriyorsunuz?
Be <laughs> Bak bak.
Özge'ye vurmaz inşallah. Özge'ye vurursa cinayet çıkar.
Öbür taraftan gitti.
Bak şimdi peşimizden gel. Sağdan yavaş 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 yavaş.
Yavaş gelin. Araba var.
Heh, bak beni takip et şimdi.
Adam öldü.
Ya bir sus.
Heh, gel.
Adam öldü abi.
Abi adam burada duvarla savaşıyor.
Ben ona vurdum da o yüzden. Bak az önce şuradan geçiyordum.
Gel yavrum. Yavaş yavaş yavaş. Sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap.
Hayır hayır hayır.
Aha.
Biliyordum ya.
Düştüm.
Bir deniz vakası daha geldi.
Biliyordum.
<laughs>
Hayır klavyeyle mouse kullanamıyor ki.
Şimdi Anıl da arkasına gidecek ya.
Çık Özge Deniz'den.
Anıl da arkasına gidecek şimdi.
Gel. Yok ben onu alacağım şimdi.
Anıl.
Düştüm denize.
Neyse artık bir dahaki bir dahaki videoda inşallah taşır.
İnşallah öğrenir. Çok
Ama geldim
Bin bin.
vakitimiz var.
buraya kadar.
Tam bin.
G'ye bas ha.
Buna şükür yani.
Hı.
Tamam hadi bakayım.
İlk oynamam normal şeyde. Araba kullanmak
Az önce şu ağaca takıldım. Şu gavur ağaç var ya. Büyük bak görüyor musun?
Sizin ağaçlarla yol- bir sorununuz var ya.
Ağaca bir vurdum aşağı uçtum.
Ama oyunun şey şey e, bazı şeyler çok saçma. Adam vuruyor takla atıyor anasını satayım.
Öyle kanka o şey işte.
Kamyonet kamyonet lan bu nasıl takla atıyor?
Oğlum ne biçim crash yiyorum ya bu oyunda.
Bak şimdi bak buraya geldik.
Ay az kalmıştı ya.
Tamam bak buraya geldik.
Çok crash yiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bak. Tamam mı? O T'ye basıyoruz. Bu şekilde çimento sat diyoruz.
Tamam.
Sat.
Satıl.
Oğlum ben çimento yüklememişim lan Taylan.
Yüklü değil diyor.
Çimento mu yüklememişsin? Allah kahretsin. Oyunu muhteşem öğrettik ya şu an var ya.
Ben, ben, ben gidiyorum intihar etmeye.
Biri ölmüş zaten şu an
Evet, sen
Yakacağım kendimi.
yerde.
kendini denize at, beni de at denize aşkım.
Evet.
Neyse o zaman hmm, Ne yapalım Taylan o zaman?
Lan lan lan. Şu an zaten
Oğlum arabaya bak. Cinayet gibi.
şu an zaten kanka gariban işi bu. Oy- oyun bundan ibaret şu an sizin için.
Galiba işi bu. Özge'ye çimento taşıtacağız ama yapacak bir şey yok.
Evet öyle.
Önce araba sürmeyi öğrenecek.
Aha.
Çimento taşımak benim işim.
Şu an bir, bir jiple çarpıştım.
Aha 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 aha. Al işte ya.
Oo.
Of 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 of.
Oo.
Ne kaza oldu ama.
Al işte ya.
Aha Anıl öldü.
Aha.
Hayır.
Dön lan dön lan dur lan bas lan frene bas lan frene bas
Aha Anıl da gitti.
Gitti.
lan.
Neyse biriniz aracın motoruna oturun. Biriniz de şey ya da çimento yerine.
Yo o zaman videoyu bitirelim kanka burada.
Videoyu bitirelim kanka. Bu zaten
Özge'ye Özge'ye oyunu öğreteceğiz inşallah zamanla.
çok iyi çok iyi anlattık.
Öğreteceğim.
Bizde de hiçbir bok olmaz gibime geliyor.
Evet,
Biz
<laughs>
öğreneceğim.
biz Özge'ye biz Özge'ye öğretirken kendimiz taklattık kanka.
Bok olmaz. O zaman birinizi götüreyim çimento yerine. Çünkü bir dahakine zorlanacaksınız.
Aşkım sen nereden çıktın?
Sen Özge'ye götür kanka o zaman.
Özge gel. Zıpla abi. Şey yok, zıplayamazsın orada.
Sağdan zıpla, sağa zıpla.
Orada zıplayamazsın.
Shift'e basıyorsun.
Biraz ilerle, biraz ilerle.
Sağ yap mouse'unu.
Sağ yap mouse'u.
Shift'e bas.
Sağ yap mouse'u. Heh, bas. Zıpla. Öyle değil lan. Heh.
Heh.
Gel.
Atladım.
Bin, bin, bin şimdi.
G'ye bas.
Geliyorum. Geliyorum.
Bak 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 yavrulara bak.
G'ye bas. G'ye bas. Heh.
Aha.
Geldim.
Hadi görüşürüz.
Anıl sen de üstüne çık. <laughs>
Oğlum <laughs> Taylan nasıl zıplıyor bak bak Taylan.
Çık motordan.
Taylan yarışıyoruz.
Gel hadi.
Oğlum arabana yumruk atarım ha.
Çık. Aa, şu şeye gir lan. Delik, deliğe gir, deliğe. Deliğe otur.
Oğlum beni şey alamıyor mu Taylan? Çimentonun içine.
Çimento. Oha hayvan.
Oğlum aha sana oğlum ne yapıyorsun? Aha beni de ezdi lan.
Şerefsiz bu Dimitri.
Şerefsiz. Siz götür o zaman kanka Özge'yi.
Tamam kanka ben götürüyorum. Videonun da sonunu yapıyorum ben.
Tamam. Ben burada videoyu bitiriyorum o zaman.
Sen bitir.
İnşallah daha daha güzel videolar gelecek.
Allah.
Özge şu oyunu bir öğrensin. Çok daha güzel şeyler olacak.
Evet
Hırsızlık, o bu.
Evet.
arkadaşlar, çok güzel şeyler
Bir sürü.
<laughs>
öğreneceğim.
İnşallah, inşallah öğrenecek.
Hiçbir şey öğrenemedin değil mi?
Özge araba sürmeyi olmasa kanka Paint'te boya yapacak.
Paint'te boya yapacağız beraber.
Çimento taşımayı öğrendim.
Üçgen
Ama
Allah senin belanı versin.
çizeceğiz.
taşıyamadım.
İnşallah taşıyacak.
İnşallah.
Taşıyacağım ama.
Çünkü biz de taşıyamadık gördüğünüz gibi
Bekleyin
Biz de
arkadaşlar.
arkadaşlar.
taşıyamadık arkadaşlar. Biz de suya uçtuk. Böyle şeyler olabiliyor.
Oluyor. Biz bu oyunu...
Çok güzel troll videoları gelecek mi Taylan?
Evet gelecek. Troll bizim işimiz zaten.
Bomba gibi, bomba gibi.
Bizimkiler bilir.
Arkadaşlar e, videomuz biraz e, amatörce oldu. Kusura bakmayın. İnşallah çok daha çok daha güzel videolar gelecek.
Yok bizimkiler alışkın öyle şeylere. Bizim elemanları seviyorum ben.
Sadece G T A roleplay ile kalmayacak. E, bütün oyunlar, bütün oyunları oynayacağız. Onların videoları gelecek.
Evet.
Troll amaçlı olacak.
Şimdi
üç ekip bomba gibi geliyoruz.
şimdi Anıl kapanışı yapsın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bekleyin bizi arkadaşlar.
Şimdi Anıl
Geliyoruz.
Videomuzu izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın.
kapanışını yapsın, ben de yapacağım arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Dediğim gibi bu üçlü ekip bomba gibi geliyor. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bu oyunun içinden geçeceğiz.
Hoşçakalın.
Şimdi ben kapanışı veriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Troll adamın troll gibi kapanışı olur. Bu troll adam meslek öğretemez, meslekte çalışamaz. Bunu da bilin. Ee, şimdi tro- troll adam bilirsiniz hırsızlık yapar, araba çeker, araba patlatır, araba çalar.
Sonradan hırsızlık yapar.
Bizim amacımız bu zaten. Siz bizi biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugün yanımızda Anıl vardı, Özge vardı. Onlara teşekkür ediyorum.
Kardeşim seni çok seviyoruz.
Ee, biz de, ben de onları çok seviyorum. Ben onları bana çok rica etti aslına bakarsınız. Ben normalde e, gelmeyecektim.
Evet. Sen Taylan'a çok rica et.
Ben gelmeyecektim. Yani zaten bugün yeteri kadar video attım. Siz sıkılıyorsunuz diye böyle şeylerden. O yüzden şey yapmak istemedim. Neyse, kırmadım. Kardeşimi kırmayı sevmem.
Taylan'ım çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Evet kardeşim.
Eline emeğine sağlık.
Ee, siz ben de size teşekkür ediyorum.
Taylancım.
Beraber inşallah iyi işlere imza atacağız diye umuyorum.
Çok güzel bombalar, bomba videolar geliyor yolda.
İnşallah.
Ee, buradan bütün Rina halkına sesleniyorum.
Beklemede kalsın hep.
Siz hapı yuttunuz. Ben tek başıma bu şehrin içinden geçtiysem üç kişiyken hadi bakalım geçmiş olsun size.
Bombalar geliyor. Haydi haydi geçelim.
Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayın dostlar.